Her ne kadar bazı aktiviteler için en uygun zaman sabahları aç karnına olmak olsa da sağlığımıza zarar vermek istemiyorsak bu durumdayken kaçınmamız gereken bazı şeyler de var. Çoğu zaman günün belirli saatlerinde yapılması gereken bir dizi alışkanlıklar olduğunu kabul ediyoruz. Yine çoğumuz aç karnına yapılan bazı alışkanlıklar da ediniyoruz. Bu videoyu iyice not alın. Eminiz ki bir gün mutlaka çok işinize yarayacaktır. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Kahve içmek. Sabah uyandığınızda ilk yaptığınız şey bir kahve içmek mi? Bu iyi bir fikir değildir. Çünkü kahve kafeinsiz olsa bile asit üretimini uyarmaktadır. Bunun anlamı eğer aç karnına içerseniz midede yanmaya ve sindirim sisteminde diğer sorunlara neden olabilmesidir. Eğer aç karnına kahve içmenin yanı sıra bir de kahvaltıda yapamıyorsanız sizi bütün gün boyunca kötü bir ruh haline sokacak bir serotonin eksikliğinden müzdarip olabilirsiniz. Eğer aç karnına kahve içme alışkanlığını bırakmakta güçlük çekiyorsanız yapılacak en iyi şey kahveye krema veya süt katmaktır. Çünkü içerdiği yağlar sayesinde aç karnına kahve içmenin olumsuz etkileri azalacaktır. Ayrıca doğal kahvenin seçilmesi ve dondurularak kurutulmuş kahvenin tercih edilmesi de önemlidir. Alkol almak. Binbir türlü zararı olan alkolün aç karnına neler yapabileceğini tahmin etmek çok zor değil. Eğer hiçbir şey yemediyseniz alkol almak mide için bir bomba olabilir. Bunun nedeni aç karnına alkolün emiliminin iki katına çıkmasıdır. Bu da alkolün damar içi emilimi ile benzer bir etki demektir. Eğer aç karnına alkol alırsanız vücuttan çok daha yavaş bir şekilde atılacaktır. Bu da daha güçlü bir akşamdan kalmalığa neden olur. Ayrıca bu karaciğeri, kalbi ve böbrekleri etkileyecektir. Herhangi bir sebeple aç karnına bir şeyler içmeniz gerekiyorsa en iyi seçenek soğuk servis edilen ve daha yavaş emilen gazsız içecekleri tercih etmektir. Egzersiz yapmak. Eğer karnınız açsa yoğun egzersiz yapmamak en iyisidir. Bu kas kütlesini daha yoğun bir şekilde kaybetmenizi sağlayacaktır. Ayrıca antrenmanınızı pek de etkin olmayan bir şekilde sonlandırırsınız. Çünkü yemek yemediyseniz vücudunuzda enerji de yoktur. Eğer karnınız aç ise yoğun egzersiz yapmak yerine aerobik egzersizler yapmaya çalışın. Eğer sindirim sisteminizde tekrar eden sorunlarınız varsa herhangi bir egzersiz yapmadan önce yemek yemek en iyisidir. Çünkü fiziksel aktivite mide sıvılarının üretimini uyarır ve bu da mide için iyi değildir. Yiyecek alışverişine çıkmak.
Aç karnına alışverişe gitmemek en iyisidir. Çünkü eğer aç karnına giderseniz kendinizi daha çok şeyi alırken bulursunuz. Bu nedenle boş bir mideyle alışverişe çıkmamak en iyisidir. Açlık hissinin gerçekten ihtiyacınız olandan daha fazla yiyecek almanıza neden olduğu gösterilmiştir. Bu tür hatalara düşmemek ve aç olmadığınız zamanlarda alışverişe gitmek için önceden evde hazırladığınız bir alışveriş listesiyle gitmeyi denemelisiniz. Bu tasarruf etmenize ve daha az satın almanıza yardımcı olacaktır. Bunun için başka bir hile kart yerine nakit ödeme yapmaktır. Çünkü o zaman ne kadar harcama yaptığınıza dair daha gerçek bir algıya sahip olursunuz. Kart ile alışveriş yaptığınızda bu pek de böyle olmaz. Portakal ve portakal suyu. O filmlerde görüp özendiğimiz sabah kahvaltılarında portakal suyu içme fikri aslında çok da özenilecek bir durum değil. Kahvaltılıkların yanında mantıklı bir içecek olsa da aç karnına doğrudan portakal suyu içmek ya da portakal yemek hiç de sağlıklı değil. Çünkü portakal yapısı gereği fazlaca asitli. Bu da onu boş mideye gönderdiğimizde midenin olağandan fazla asit üretmesine, uzun vadede ise gastrit ve reflü gibi rahatsızlıkların baş göstermesine neden olabiliyor. O yüzden siz siz olun, portakalın faydalarından yararlanmaya devam etmek için onu açken değil, bir nebze de olsa tokken tüketmeye bakın. Olgun Trabzon hurması. Trabzon hurması ya da cennet hurması olarak anılan bu meyvenin olgunlaşmış halini dikkatle tüketmek önemli. Çünkü tamamen olgunlaşmış bir Trabzon hurmasının yüz gramında yaklaşık on üç gram kadar şeker bulunuyor. Böyle yüksek bir oranda şekere sahip olduğu için de meyvenin açken yenmemesi tavsiye ediliyor. Bunun sebebi de tabii ki yine kan şekerinin hızlı yükselmesine neden olması. İlaç almak. Kan sulandırıcı, parasetamol ve benzeri steroid içermeyen antibiyotikler aç karnına kullanılmamalıdır. Bu tür ilaçların aç karnına kullanımı ilacın etkisini azaltmakla birlikte mide kanaması gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açar. Tavsiye: bu ilaçların süt veya bol su ile alımı, ilaçların olası rahatsız edici etkisini azaltmaya yardımcı olur. Uyumak. Açlık ve düşük glikoz seviyesi derin uykuya dalmanızı zorlaştırdığından suni bir uyku geçirmenize ve erken uyanmanıza neden olur. İşin ilginç yanı uykusuzluk da açlık hormonlarımızı tetikler. Akşam yemeğini atladığımız bir günün ertesi günü bu yüzden daha çok yeriz. Tavsiye: uyumadan önce tıka basa yemek pek de iyi bir fikir değil. En iyi çözüm magnezyum ve kalsiyum içeren süt ürünleri tüketmek gibi görünüyor. Narenciye suyu içmek. Narenciye meyvelerinin içerisindeki asit ve yoğun lifler boş mideyi rahatsız eder. Özellikle gastriti olan ya da gastrite yakınlığı olanlar için tetikleyici bir etkisi olduğundan tehlikeli olabilir. Tavsiye: taze sıkılmış narenciye suyu seyreltildiği takdirde oldukça yararlıdır.
Sakız çiğnemek. Sakız çiğnemek mideniz için iyi bir fikir değildir. Çünkü çiğneme hareketiyle ürettiğimiz klorhidrik asit aç karnına mukozaya etki edebilir. Bu da gastrite sebep olabilir. Sakız çiğnemek istediğinizde en iyi şey şeker, siklamat ve aspartam yerine ksilitol ve sorbitol gibi doğal tatlandırıcılar ile yapılan sakızları seçmektir. Her durumda yemek yemiş bile olsanız sakızı on dakikadan fazla çiğnemeyin. Soya sütü. Soya sütü son yıllarda gittikçe yükselen bir popülariteye sahip olsa da aslında fazlası zararlı. Tiroid bezi ile ilgili rahatsızlıkların oluşmasına neden olan fazla soya sütü tüketimi özellikle açken daha tehlikeli bir hal alabiliyor. Çünkü uzun bir açlık sürecinin ardından vücuda ilk giren yiyecekler daha hızlı etkilerini yayıyor. Bu yüzden soya sütü tüketiyorsanız aşırıya kaçmamaya, açken tercih etmemeye ve konuyla ilgili mutlaka doktorunuza başvurmaya özen göstermelisiniz. Tatlandırıcılar. Tatlandırıcılar beyaz, rafine şekerlerden daha masum gözüktüğü için sıkça tercih edilenlerden. Sukraloz ve asesülfam gibi adlarla anılan bu yapay tatlandırıcılar özellikle açken kan akış hızına etki ederek yüksek tansiyona sebep olabiliyor. Bu yüzden aslında aç da olsanız, tok da olsanız şeker ve tatlandırıcılardan olabildiğince uzak durmanız, kullanmaya devam edecekseniz de mutlaka doktorunuza danışmanız gerekiyor. Sağlıktan ötesi yok. Açken de yemeniz gereken bazı yiyecek önerilerimiz şöyle. Yulaf ezmesi, midenizdeki koruyucu zarı güçlendirir. Hidroklorik asidin mideye zarar vermesini önler. Yulaf ezmesi aynı zamanda lif açısından zengindir ve kolesterolünüzü düşürmeye yardımcı olur. Kara buğday. Kara buğday sindirim sistemine destek olur. Harika bir protein, demir ve vitamin kaynağıdır. Mısırlı yulaf lapası, sindirim mikrofloranızın normalleşmesine yardımcı olurken, toksinlerin ve ağır metallerin vücuttan atılmasını sağlar. Buğday tohumu. iki yemek kaşığı buğday tohumunun içerisinde yüzde on beş oranında E vitamini ve yüzde on oranında folik asit bulunur. Bunlar günlük ihtiyaçlarımızdır. Yumurta. Sabah kahvaltısında yumurta yemek alacağınız günlük kalorinin yarıya düşmesine yardımcı olur. Karpuz. Karpuz yemek ciddi oranda sıvı almanızı sağlar. Karpuz aynı zamanda göz ve kalp sağlığınız için iyidir. Yaban mersini. Yaban mersini özellikle kahvaltıda yendiğinde hafızanızı, kan basıncınızı ve metabolizmanızı güçlendirir. Mayasız tam buğday ekmeği. Ekmekte bulunan karbonhidrat ve diğer besinler vücudumuzun ihtiyaç duyduğu şeylerdir. En iyi tüketim zamanı da sabahtır. Kuru yemiş. Sabah kahvaltısında kuru yemiş yemek sindirim sisteminizi destekler ve midenizin P H değerini normale çevirir.
Bal. Bal uyanmanızı kolaylaştırır, güç ve enerji verir. Aynı zamanda zihinsel aktiviteleri güçlendirir ve serotonin salgılanmasını sağlar. Sarımsak dolaşıma iyi gelir. Sarımsak homosistein seviyelerini düşürmede önemli bir rol oynayan B vitamini açısından zengindir. Homosistein damarların sıkılaşmasına yol açarak çeşitli sorunlara neden olur. Yüksek homosistein seviyeleri kan kıvamınızın koyulaşmasına ve pıhtı oluşmasına neden olur. Trombus yani damar içinde pıhtı oluşması riski artar. Kanınızdaki homosistein seviyeleri ne kadar yüksekse kalp ve damar hastalıklarına yakalanma riskiniz de o kadar fazladır. Aç karınla sarımsak yemek bu sorunlarla savaşmanıza yardımcı olur. Doğal antibiyotik. Bu güçlü antibiyotik çok uzun süredir kullanılmaktadır ve her gün bir diş sarımsak yemek sağlığınız için çeşitli şekillerde faydalı olacaktır. Bağışıklık sisteminizi güçlendirir, minör enfeksiyonları iyileştirir, yaraların iyileşmesini hızlandırır, soğuk algınlığı ve grip ile savaşmanıza yardımcı olur.